Neredesin? No! Selamünaleyküm. Tam nakla bile. Oo. Şöyle iki nak. Var diğeri. Öldü direkt güle güle. Sayın yolcularımız, Türk Hava Yolları'nı tercih ettiğiniz için teşekkürler ederiz. Herkesi Blomster'a bekliyoruz arkadaşlar. Gelmeyen toptur. Çok teşekkür ederim. Sağlıklı ve iyi oyunlar dileriz.
Türk Hava Yolları'ndaki o sunan pilot insan senin anan. Aman.
<laughs> Selam savaşlar, hepiniz yepyeni pubg Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar geldiniz. Arkadaşlar bugün Livik One Man Squad bölümüyle karşınızdayım. Şöyle hızlı bir şekilde şu odama bir giriş yapalım. Başım selamünaleyküm. Kapı polis geldi yakınımda. Burada bir yerde lan. Burada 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 burada. Kaçmaya çalışıyor. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Oo. Şöyle iki nak. Bak bak gel buraya gel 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 bak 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 nişancıya bak. Dur bir saniye yavrum. Sen bir güle güle. Bu arada arkadaşlar abone olan, like atan herkese çok ama çok ayrı teşekkürler ederiz. Ay güzel güzel. Vallahi iyi quick'e denk gelmedik. Yoksa Allah'a gidiyorduk. Bana raşa mı geliyor bu?
Ne bileyim.
Gel bebeğim gel. Oğlum senin bana raşa gelecek gücün var mı? Yok öyle bir şey. Gel buraya gel bek. Oğlum sen beni alamazsın.
Tabii efendim.
İstediğin kadar gel. Hop. Gördü. Tamam. Burada yakında. Adamı vurdular be. Oğlum adamı niye vuruyorsunuz lan? O adam bana lazımdı ya. Oğlum nasıl inanırsınız lan siz? Bu arada arkadaşlar abone olmayan varsa hemen bir abone like butonuna basmayı unutmasınlar. Yargı dağıtmaya bu sefer yok etmeye geldik. Burası bizim artık evimize geldik. Çünkü en son haritada Nusa'da yargı dağıtmıştık biliyorsunuz ki. Aynen. Birinci olmuştuk. Hop solumda adam geldi. Bir saniye yavrum, bir can basabilir miyim? Burada bir tane karşımız var. Onu bir alalım hemen bir saniye. Bacağı gözüküyor.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Ay korkusuzluğumuz. Şöyle üç, iki. Aa benim üç leşim var zannediyordum. Bir de şurada bir tane dört X mi ne vardı ya, ben yanlış hatırlamıyorsam. Aşağıdaydı galiba o dört X. O dört X'i bir almam lazım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki dört X profesyoneli biziz. Aha tamam buldum adamı. Hemen şu binada olması lazım. Şu önümüzdeki binada bir çatıya çıkayım hemen. Hadi lan çıkar. Oo M iki yüzde tarıyor bu arada baba reis. Sakin ol yavrum, sakin ol. Bak kral burada. Oo bir tane daha mı adam geliyor sağdan? Aynı evde bir tane adam var galiba sanırım. Evet oha. O binada mı tam anlayamadım. Burada bir var. Aynen. Bir saniye, nerede bu? Aha tamam. Gördüm. Diye de. Öldü direkt güle güle. Aslan parçası yok öyle bir şey. Nerede bu? Nerede loot yapıyor? Üst katta herhalde. Üst katta mı bu, anlayamadım. Abi neredesin oğlum? Ya bana bir konum atar mısın kardeşim?
Neredesin? No! Selamünaleyküm. Öyle bir şey yok. Geldiğin gibi gidersin. O M iki yüz bana sökmez bro. O M iki yüz bana sökmez. Haberin olsun. Bu arada çok güzel oynadık bu arayı. Bu arada dediğim gibi hala abone olmayan ve like atmayanlar varsa, oho sen ne kadar bereketliymişsin ya. Like atıp abone olmayı unutmasınlar. Yukarıda da bir tane arkadaşımız vardı. Onu da almışlar. Yedek tabii onu da. Başka adam var mı burada? Onu bilmiyorum. Varsa da biliyorsunuz ki hemen hızlı bir şekilde burayı temizleriz. Sıkıntı yok. Yani benim için sıkıntı yok yani. Eyvallah. üç seviye kaskım. E, her şey üç seviye oldu galiba. E, altı x'im akar. dört x'im şey akar. Tamam, mükemmel be. Tamam. dört x'imi şuna tak. Bunu da. Çantayı bir boşaltayım. Çantayı bir hafifletelim arkadaşlar. Çantayı bir hafifletelim. Kaldı son otuz kişi. Güzel, sıkıntı yok. Buranın kralı yeni Fatih'i biziz.
Aynen aynen.
Aha, drop gelmiş burada. Drop almam lazım. Burada buggy vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Drop'tan hemen bir alırım. Drop'ta adam fight'ı dönebilir mi? Dönebilir. Hop. Hop hop bak bak gördünüz gördünüz bak bu çakalları. Tam nakta bire. Bir saniye, tam bunlar sıkıntı değil. Kaskı patladı. Güle güle kardeşim, bu da altı. G fucking G bro. Bu kadar basit yavrum. Bu kadar basit de. Her şey kolaydır kardeşim. Her şey kolay değil arkadaşlar. Her şey çok zordur. Drop nerede? O drop'ta bir fight dönmesini istiyorum. Ben o drop'tan bir A V M ya da armor istiyorum.
Tabii efendim.
Nasip kısmet. Hop bir kastı sanki buralar. Buralar bir kastı sanki. Buralar bir kasıyor arkadaşlar. Armor nerede? Armor. Armor yok. Armor vermedim. Kasıyor evet. Ben şimdi geliyorum. Kral geldi. Oo. M iki yüz reis. Bir sakin ol. M iki yüzün nerede? Bir saniye. Arkamda adam var. Bot kardeşimiz güle güle. Al şuraya bir smoke. Oradan çıkacağımı zannediyor. Arkadan çok yakında çalışma geliyor. Sakin bro. Hacı sen çok sinirlisin ha. Bro bu yaşta bu sinir. Olmaz yani. Sen bir body'ye biraz. Bir aklın çıktı senin zaten. Bana mı rush atıyorsun lan? Bana mı rush attı bu? Hop. Ay arabaya adam zannettim. Burası yine kasıyor. Oğlum burada adam çok... Aha gördüm. Gördük. Bro. Ben sana bunu böyle mi yaptım? Bak. Oy. İkimizin de şey gitti. Burada da mı var? Şimdi ben bir çekeyim abi. Abi burası niye bu kadar çok kastı? Bilmiyorum abi, çok mu adam yığdınız lan buraya? Bir saniye bir sakin olun lan. Tamam S F gelecek oğlum nasıl olsa. Arkada çalışma var. Gel abi gel. Hop. Ay. Ölebiliriz. Tamam.
Nake'de güle güle. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir saniye. Ben bir yere atabilir miyim? Hop gördüm. Bana bakıyor. Body'de. Hop o da body'de. Oğlum bu ne? Bir saniye beyler, bir sakin olun, bir sakin olun. Arkadaşını kaldıramasın o. Kardeşim sende hiçbir şey yok mu ya? Bomba bomba. Allah razı olsun yavrum. Bir saniye. Sen hiç Hacı Bekir lokumu yedin mi? Bak organiktir bu. Harbi organiktir. Bir ölürse çok çıtırda olur. Belki biz ölürüz. Eyvah. Buradan benim tüymem lazım ben. Smoke taktiği yapacağız. Ama smoke'umuz yok. Eyvahlar olsun. Bir saniye. Oy. Kardeşim sakin. Nereden vurdu o? Bir yerde nişancı bak gördüm. Hop. O da kullanmayacak bu adam. Benim buradan tüymem şart. Yoksa zorlu çekeceğim. Birini çekmem lazım artık buradan. Göstermiyor lavuk. Oy! Ağzımın dibinde bomba patladı. Aman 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 aman. Benim şuraya kaçabilme ihtimalim var mı? Ben ne kaçarım ya? Niye kaçamayayım ki? Hop. Kaçtım. Şu kayaya sıkı götümü yaslarsam güzel. Arkamda lavuk olabilir. Bak. Bir sakin ol lan. Ölmem inşallah, bir saniye. Geliyor. Ölmüyorum bu arada. Ölümsüzüm. O adamı bir alsam var abi, sıkıştırdı lavuk beni buraya. Çapraz ateşi aldılar. Çapraz ateşi alsanız da olacak lan. Çapraz ateşi alsanız da olacak oğlum. Burada ben oynuyorum lan. Oh sinirlendim oyuna, Allah çarpsın. Hop. Kankam artık bir gidelim mi ya alana? Abi beni bir salla ve gideyim alana. Çıkacak bu bir yerden, tıslayacak. Ya abi şaka mısınız? Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Üf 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 üf. Bas lan! Bas! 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 Ya şaka mı bu ya? Ya abi o kadar oynadık ya. Vallahi o kadar oynadık. Ya yazık oldu, gerçekten yazık oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmek istiyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Aşağı kısmındaki Discord'umuzda hepinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?